Evet arkadaşlar, yeni bir F yüz elli projesiyle daha karşınızdayız. Aracımız Malatya'ya gidecek. Bakalım nasıl bir araç olacak, hep birlikte göreceğiz. Güzel bir F yüz elli yapıp Malatya'ya uğurlayacağız. Bizi takipte kalın. Evet, aracımızın kaplama işlemleri bitiyor. Sol tarafını kapladık. Bir ön çamurluğumuz kaldı. Bu şekilde detayları görüyorsunuz. Bir yan tarafta devam ediyor. Bakalım birlikte. Şu anda sağ direğimiz de kaplandı. Alt marş birimize de devam etmekteyiz. Bu şekilde işlemlerimiz devam etmekte.
Evet arkadaşlar, bir aracımızın daha sonuna geldik. Aracımızı bittik ve bitirdik ve Malatya'ya teslim edeceğiz. Bu araca neler yaptık? İlk öncelikle anlatalım. Bu aracın ön tarafına gizli bir vinç montajı yapıldı. Sentetik halatlı. Bunun dışında iç tarafa bir led montajı yapıldı. Gece daha da şık bir görünüm sağlansın diye. Biz bu aracı fazla yükseltmedik kullanıcımızın isteğine göre. Şık ve sade bir görünüm oldu. Güzel bir kaplama rengi beğendi. Aracı kaplattık ve e, imzamızı atarak daha da güzelleştirdik. Bunun dışında lastiklerimizi yeniledik. Sıfırladık bu lastiklerimizi. Basamak aydınlatmalarımızda e, işlemler yaptık. Daha da güzelleştirdik. Tesisatını elden geçirdik. Bunun dışında F yüz elli aynalarımızın montajı yapıldı. Bu şekilde biliyorsunuz açılıyor bu aynalar. Bunun dışında bütün detaylarımızı mat siyahla daha da güzelleştirdik bu arabada. Tavanımıza tavan mumivör, offroad mumivörümüzün montajı yapıldı. Arka tarafa geldiğimizde sepetli roll bar ihtiyacı vardı. Fakat sepet istemedi. Kendine böyle bir görüntü istedi kullanıcımız. Arka tarafta da Ford büyük kaplamamızı montajı yapıldı ve mat siyahla detaylandırıldı. Bunun dışında biliyorsunuz arka tamponu onarılıp ve boyandı. Bu şekilde aracı Malatya'ya yollayacağız. Güzel bir araç oldu. Sizin de araçlarınız niçin böyle güzel bir şekilde dönüşüme uğramasın? Bunun için irtibat numaramız sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir on dokuz doksan dokuz. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler.